Bilinçaltı sürekli uyanık ve aktiftir. Yani 24 saat boyunca çalışır. Gün içerisinde gördüğümüz, duyduğumuz, hissettiğimiz her ne varsa uykudayken bile kayıt altına alınır. Bilinçaltı olumsuz yönergeleri algılamaz. Elmayı düşünme dediğimizde elmayı düşünmeye başlarız. Çünkü bilinçaltımız senin odağında ne varsa onu dikkate alır. Bilinçaltı mema ekini algılamaz. Yapma çocuğum dediğimizde çocuk onu yapar. Çünkü bilinçaltı sondaki mema ekini değil, ilk hali olan yap kelimesini dikkate alır. Bilinçaltı deneyimleri referans alır. Geçmişinde ilişki anlamında deneyimlediğin olumsuz bir olay varsa, istediğin ilişkileri kurma konusunda seni korumak adına önüne engeller koyabilir. Çünkü bilinçaltı acıdan her zaman kaçar.